Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Biz bugün Duru'yla gezmeye gidiyoruz. Nereye gidiyoruz Duru?
Ata.
Hatta gidiyoruz. Evet ya, uzun zamandan beri hiç dışarı çıkmamıştık. Ee, bugün Duru'yla beraber Kemeraltı'na gidiyoruz. Beraber gideceğiz, gezeceğiz.
Aga.
Aga mı götürecek? E, dayısı götürecekmiş Duru'yu. Ama dayısı şimdi işi olduğu için dayısı gelip bizi götüremeyecek. Biz Duru'yla beraber gideceğiz. Uzun bir zamandan sonra toplu taşıma araçlarına da bineceğiz.
Bye bye.
Gittiğimiz yerde tekrardan görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay de, bay bay de hadi.
Bye bye.
Biz çarşıya geldik. Çarşı çok kalabalık değil. Otobüsten yeni indik. Böyle bebek arabasını aldım Duru'yu da. Şimdi çok rahat edeceğim inşallah. Böyle çok sakin. Uzun bir zamandan sonra böyle çarşıya geziyoruz. Kayınvalideciğim de karşıda bizi bekliyor. O bizden önce gelmiş. Buradan daha yakın olduğu için Bornova'dan. Tekrardan görüşürüz gittiğimiz yerlerde. Duru'ya doğum günü için malzemeler almak için girdik. Şöyle masa örtüleri falan var. Burada süs eşyaları var. Çok güzel şeyler var. Bizim konseptimiz de el salı. El salı olarak ürünler alacağız buradan şimdi. Başta kalabalık değil ama içerisi birazcık kasaya doğru kalabalık. Şöyle hesaplı A V M'ye de girdim. Duru'yu dışarıda bıraktım anneyle beraber, babaannesiyle. Böyle çok güzel şeyler var. Burada da bardaklar falan. Öyle. Burada böyle kaseler varmış. on beş lira bunlar da. Şöyle küçük olanlar da varmış. Onlar da yirmi lira. Kemeraltı'na geldiğiniz zaman gidilecek bir yer. Hesaplı A V M. Hmm, burada da böyle çerezlikler varmış. Bunlar da otuz liraymış altı tanesi. Burada da böyle tabak, tepsiler var. on lira. Çok iyi. Sunum olarak kullanılıyor bunlar. Çok güzel. Burada da kavanozlar var, on beş lira.
Şöyle doğum günü için sebil bakmıştım ama beğenmedim sebilleri. Bunlar da böyle sürahi şişeler. Standlı cam kavanozlar var. Burada da böyle ayaklı meyve kaseleri. Böyle burada sosluklar var. on lira tanesi. Bunlar da renkli renkli küçük küçük kaseler. Çerezlikler on lira. Burada da böyle mumluklar falan var. Ahşap kahvaltılıklar var. yirmi beş lira. Benim ihtiyacım yok. Burada da kaşıklıklar var. Bunlar ne kadarmış? on beş liraymış bunlar da. Şöyle mumluklar. Mumluklar da güzelmiş. Buralarda da böyle tepsiler var. Tepsiler de on lira, beş lira. Burada da böyle fincan takımları var. Bunlar da yirmi liraymış. Böyle oyuncak koymak için. Bunlar da çiçekli metaller var. Şimdi Duru'yla taşıyamayacağım için bunlardan almak istiyorum esasında da Duru'yla taşımam zor olur. Şimdi gittiğimiz yerde tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Ay arkadaşlar biz eve geldik. Çarşıda çok yoruldum. Çarşıda video çekemedim. Bir hesaplı A V M'ye uğradım. Hesaplı A V M'de öyle bir video çektim. Orada da Sebil sordum. Duru'nun doğum günü için ama Sebil yoktu. Yani, e, İzmir'de oturanların herkesin hesaplı A V M'ye gitmesini tercih ederim. Çok güzel şeyler var uygun fiyata. Duru her yeri kurcaladığı için çok bakamadım Duru'yla beraber. Onu zaten aşağıda bırakmıştım kayınvalidemle beraber. Ee, ben şimdi aldıklarımı paylaşacağım sizinle. Ee, Antep fıstığı aldım. Çerezcimiz var bir tane, ona uğradım. altmış sekiz lira kilosu. Çok pahalı. Meşhur Hüseyin Efendi'den Türk kahvesi aldım şöyle. on liralık. Vardı kahvem ama Hüseyin Efendi'nin kahvesi çok güzel. Ee, Duru'ya böyle tokalar aldım. Şöyle mavili. Böyle bir tane de beyaz aldım. Bir tane de şu lastik tokalardan aldım bir pakette. Şöyle aldıklarımı paylaşayım. Doğum günü için şöyle peçete aldım. Duru hemen bunları açtı. Şöyle masayı süslemek için bunlar zaten kullanılacak. Pet bardak.
Balon aldım böyle. Bir mavi metalik olarak. Bir de e, krem renginde el salı bunlar. Tabak aldım. Çatal kalmadığı için çatal alamadım. Bu da böyle tacı. Bunlar üç yaş kürdanlarımız. Popcorn kutularımız. Böyle bu rengi. İyi ki doğdun yazımız, flaması. E, masayı da mavi böyle puantiyeli. E, bu da e, beyaz fırfırı. İkisi bu şekilde beyazlı mavili olduğu için böyle takım yapmak istedim onları da. Burada başka bir şey kalmamış. Bunların e, yani, yani dokuz lira on lira hepsine toplam e, yüz on lira verdim. Ve çarşı çok pahalı. Hem aradığınız şeyleri de bulamıyorsunuz. Ee, üretim yok diyorlar. Ee, kız kardeşimin düğünü olacak, nikah olacaktı. Nikahlar ertelendiği için nikah olmuyor. Düğün olacak şimdi. Düğüne karar verdiler. Tabii açıldığı zaman da ne zaman açılırsa abiye baktım. Öyle bir göz gezdirdim. iki buçuk milyar falan böyle. Ee, bir buçuk milyar öyle beğendiğine göre. Ama bu yeni sezonunda kıyafetleri yok. Çağla Yeşili bu sene moda. Ee, bir de hmm, nasıl renkliyimse toprak rengi böyle. O tonlar modaymış o şekilde de. Bunlar da şimdi abiyeli, abiyelerimiz diyormuşum. Kıyafetlerimiz doğum günü için kargo şimdi getirdi. Onları sizinle paylaşayım. Duru'nun böyle mavi poşetinde. Ee, bu da benim elbisem. İçinde Duru'nun koyu mavileri olduğu için ikimizin de birbirine uysun diye işte daha açığını aradım ama açığını bulamadığım için böyle bunu da e, Trendyol, Trendyol'dan aldım. E, poşetini, poşetine attım. Şimdi hemen açtım. Ben yetmiş liraya aldım elbisemi. Duru'nun elbisesini de doksan beş liraya aldım. E, bir de Duru'ya böyle e, şey aldım. Maske aldım. Çocuk maskesi. Bunu da Kemeraltı'ndan almıştım. on tanesini bunun beş liraya aldım. E, şöyle göstereyim, ayakkabılarını da giydi. Böyle Duru'ya ortopedik ayakkabı aldım. İçine biz kalıp kullanıyoruz ayakları içe bastığı için Duru'nun. Ee, Ben bunun ilk hep ayakkabılarını Viko'dan aldım Duru'nun. Ama Viko'da istediğim gibi ayakkabı bulamadım. Bulamadığım için de bunları bugün Kemeraltı'ndan bir çocuk mağazasından aldım. Ortopedik beş noktalı. İçine kalıbını da koydular. O şekilde böyle ama çok güzel ayakkabıları, beyaz. Hemen giydi bugün ama. Bunları da e, yüz liraya aldım. Normalde Viko'dan yani yüz elliden bir yüz elliden aşağı ayakkabı almıyordum Duru'ya. yüz elli, iki yüz, yüz yetmiş hep öyle aldım bu zamana kadar.
Videomu sonuna geldim arkadaşlar. Videomu buraya kadar keyifli izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olup videoların gel ve bildirimlerin gelmesi için de zili açarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.